In war, you don't always get to choose who lives and who dies. All you can do is stand with your brothers, come hell or high water. And if you're lucky, everyone makes it out alive. I had a good crew, one of the best. We were brothers.
2 miles out, hold your fire. Gunship suppressing the LZ.
Fucking Chavez. That guy was a live wire. Had a choice between jail or the army, and the stupid fuck picked the army.
Quit reading, Yoko. You're missing the war. War's already over, Chavez.
30 seconds, LZ's hot.
Oh, Lord, you bless this man.
Hey, save one for me too, Moses.
Through
Pray I don't accidentally shoot Yoko.
Bullets flying all over our ass. Yeah, <laughs> you'll need divine intervention on that one, brother.
Look sharp, men. Here we go.
Python 2-5, check the fire from the tree line, 1 o'clock.
My job was to ride shotgun. That's why they called me
Cowboy! Light those bricks up!
Watch it, they got a 50 caliber down there.
It's an ambush! Abort! Abort! Python 2-5, we're going down!
In war, you stand with your brothers, come hell or high water. And if you're lucky, everyone makes it out alive.
I'm GI Ngũ Soạn. Where you go to? What is your mission?
James Kenneth, Sergeant, U.S. Army, serial number Romeo Alpha 46.
No! Tell me or you die!
Far Cry 5 Vietnam modundayız.
James Kenneth, Sergeant, U.S. Army, serial.
No! Tell me now!
Bir Amerikalı askeri canlandırıyoruz.
Sarge? Do me a favor, cowboy.
Helikopter düştü. Gördüğünüz gibi.
And
Birazdan buradan kaçacağız.
Câm miệng đây! Tiếp theo là mày!
Klasik Far Cry başlangıç senaryosu.
I'm very sorry. Your friend.
I'm so sorry.
Tại sao chúng tôi lại giữ tư nhân?
How in the hell are we gonna get out of here?
Chúng ta không có thời gian chuyện võ văn này.
Chúng ta lên làm gì với cái xác của nó?
Hãy kéo nó vào rừng để báo ăn thịt nó.
Do you know what they're saying now?
Anh đi mà làm.
There is a big panther in the area.
Không, tôi đã xử con cướp.
Arkadaşımızı
They want to drag your friend into the jungle
Lần này thì ai khác làm đi.
ormanda bir panter varmış.
and leave him.
Onu beslemek için onu atacaklarmış.
Anh đi mà giải quyết cái xác do giấy của nó đi.
Bastards.
Nhưng anh biết không, tôi sẽ để nó ở đây.
Şerefsizler diyor adamımız.
Tối nay thì báo sẽ đến ăn thịt nó. Đủ lời.
Nó được rồi đây. Hãy xem coi trực thăng đã ngưng cháy chưa.
Your helicopter is close by.
Thôi, chúng ta sẽ xử nó sao?
It was burning too much when they found you.
Có lẽ nó sẽ đến và thả nó đi sau khi chúng ta bỏ đi.
Now they're talking about going back.
Coi chừng!
Evet, Amerikan
Fighters! They're ours.
Chúng nó đang tấn công à?
uçakları yaklaşıyor.
Tôi không biết chúng đâu rồi. Chúng có nhìn thấy chúng ta không?
Tôi không nghĩ như vậy đâu. Chúng đang đi tìm kiếm.
Oh, shit.
Bombalama başladı. Evet, kız da sızır ömür.
Oh, shit. These guys just won't give up.
Tabi adamlar aşağıda dost mu var düşman mı var bilmediğinden dolayı hareketli olan her şeyi tarıyorlar. Biz de burada kaçmamız gerekiyor. Ne tarafa kaçacağız o da belli değil. Nereye tutturabilirsek, gerçi helikopter oradaymış. Şöyle kaçalım. Burada ölmüştüm daha önce, o yüzden şöyle kayalıkların arkasında kalırsak onlar da bizi görmezler. Şöyle aşağı doğru. İzimizi kaybettirmemiz gerekiyor çok hızlı bir şekilde. Buradan uzamamız lazım. Adamlar fena bombalıyor.
Beautiful. More fighters. Scratch one enemy helo.
Burada kaçacağız zaten, başka bir şey yok. Heh. Helikopterimiz şuraya düşmüş. Oraya gidip araçlarımızı, gereçlerimizi almamız gerekiyor. Da adam niye böyle ya, düzelmedi? Kendine gelmedi Adam hala. Evet. Arkadan gizlice yaklaşıp indireceğiz.
Chúng tôi đang bị tấn công.
Şöyle gidelim.
Máy bay Mỹ đã. Chúng tôi đang bị tấn công. Máy bay Mỹ đang tấn công chúng tôi.
Evet.
Ước gì chúng ta có thể đến được.
Gitti. Silahını da alalım. Bu arkadaşımızı da şöyle lan aldık malzemeleri.
Quay chừng!
Python 2-5 on guard. Anybody there?
Python 2-5, read you loud and clear. This is Firebase Echo. A flight of Navy fighters reported seeing your crash site 5 clicks due west of us. We got our hands full here. You gotta come to us for extraction. Those Navy jets just hammered enemy positions about half a click northeast of you, so be careful. How copy?
Copy that. I'm coming to you. Python 2-5 out.
Evet, helikopterimiz bu civara düştü. Bizden buraya ulaşmamız isteniyor. Yani bir ormandan geçip buraya kadar gelmemiz gerekiyor. Ana görev bu. Tabii bir ton yan görev var. Arkadaşlarımızı kurtarmamız falan filan. Evet, şurada mesela bir kamp varmış. Şuraya gidelim. Yolda bir sürü Vietnamlı kampı göreceğiz. Bu kamplara basıp içindeki Vietnamları öldürüp kampı ele geçirmemiz gerekiyor. Bunlar yan görevler, şart değil yapmanız. Ama hani oyundan alacağınız zevki arttırmak adına ben hepsini yapmanızı tavsiye ederim. Evet, şurada da birileri var. Bunları gizlice öldürmek daha güzel. Şart değil ama bence daha güzel oluyor. Şöyle mesela şöyle gidelim. Hop. Bu şekilde tık tık ikisini birden indirebiliriz.
Rest in peace, buddy.
Şu adamda var mıydı bir şeyler ya? Nerede o? Bir şey yok. Şöyle burada fırlatılabilecek şeyler var. Bomba falan geliyor şuraya. Buraya da büyük silahlar geliyor. Şunu mesela alalım. Gizlice öldüreceğim zaman bıçak fırlatıyoruz oradan.
Ormanda birçok hayvan var. Tavşan, işte geyik falan. Vahşi hayvanlar da var. Onları da öldürüp etlerini alıp yem olarak kullanabiliyorsunuz.
Python 2-5, we got a flight of fighters holding inbound. They're all yours if you want them.
Bu ana modda daha efektifti. Yani burada pek fazla bir işe yaradığı yok. Yani yapsanız da olur, yapmasanız da olur. Yani çok da bir avantajı olduğu söylenemez. Evet, burada bir Vietnam kampına geldik. Burada dikkat edin. Biri gördüğü zaman hepsi bir daha üzerinize saldırıyor. Eğer görevi gizli yapmak istiyorsanız. Şu yan tarafta görünen yuvarlaklar sağda gizli bir şekilde düşmanları öldürdüğünüz zaman onlar doluyor. Yakınına gittiğiniz zaman işte direkt düşmanları kendisi işaretliyor falan. Bir takım avantajlar sağlıyor size. Düşman sizi gördüğü anda hepsi gidiyor ama. Yani ona dikkat etmeniz lazım. Tabii sonradan gene aynı şekilde gizlice öldürdüğünüz zaman tekrar doluyor ama gördüğü anda düşman gider. Şöyle bir bakalım kim var kim yok. Bakın ben daha bakmadan işaretledi zaten. Bayağı bir piyasa karışıkmış zaten burada da. Çok fazla adam varmış. Şimdi uçakla belli bölgelerde yardım çağırabiliyoruz. Mesela şimdi burada çağıracağım ben. Yukarıdan direkt bombalıyor burayı. Kalan adamları da siz kendiniz temizleyebilirsiniz. Tabii bu bir opsiyon, yani şart değil. Şuraya mesela uçağı şöyle çağırayım.
Weapons away, Falcon 01's off the target.
Şimdi burayı bombalayacak bizim elemanlar. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben de şuradan şöyle bir dalayım oraya. Lan nereden vuruyorlar? Bir tanesi kendi öldü herhalde. Bu kampı şu an temizlemiş olduk.
Python 2-5, I've neutralized an enemy camp.
Talk in some fighters.
Yeri gelmişken Vietnam Savaşı ile alakalı bir bilgi verelim. Vietnam Savaşı Kuzey ve Güney Vietnam güçleri arasında yaşanan bir iç savaş aslında. Bir taraf komünist, bir taraf komünist olmayı reddeden kısım, özgürlükçü kısım. Komünist kısmı Komünist Rusya ve Çin destekliyor. Diğer kısmı da komünizm tehlikesinden kurtulmak isteyen Amerika destekliyor.
Tabii iki tarafta destekleyenler güçlü olunca savaş yıllar boyu devam ediyor. Amerika'da çok büyük tepkilere yol açan bir savaş. 60 bin kadar Amerikan askerinin öldüğü söyleniyor. Yaklaşık 10 yıl boyunca devam eden bir savaş ve Amerika'da büyük protestolara sebep olan bir savaş. Hatta zorla asker almaları vesaire.
Python 2-5, be advised, we picked up a radio transmission. 3 of your crew are still alive.
Bakın şurada neyse şimdi harcamayalım.
They've been captured. Sounds like they're being held in separate locations. This place is festered with outposts and AAA, so have an eye. If we hear anything else, we'll pass it along to you. Good luck, buddy.
Şampiyon boksör Muhammed Ali Vietnam Savaşı'na katılmayı reddettiği için kendisinin ünvanı iptal ediliyor. Bir dönem hiç maçlara da çıkamıyor hiçbir şekilde. Çok, çok zor durumda bırakılıyor. Sırf Vietnam'da savaşmayı reddettiği için. Benim Vietnamlılarla bir alıp veremediğim yok diyor yani vicdanen. Amerika'nın aslında savaşmasına gerek olmayacak bir savaş. Yani gereksiz buluyor ve birçok Amerikalı gibi katılmayı reddediyor. Ama tabii Amerika bayağı bir uğraşıyor kendisiyle yönetim. Ve o, yani 10 senenin sonunda savaş bittiğinde, pardon, savaş 10 senenin sonunda da bitmiyor. Sürekli devam ediyor. Amerikalılar sürekli asker kaybediyor.
Python 2-5, that AAA's killing us. The jets are standing down until you knock that gun out.
Bu da ülkede iyice gerginliğe sebep oluyor. Bundan dolayı Amerikalılar da bu işi ellerine yüzlerine bulaştırdıklarını düşünerek, istemeyerek de olsa çekilmek durumunda kalıyorlar. Yani 10 sene ve 60 bin tane ölen asker sonucunda hiçbir şey elde edemeden çekilmek zorunda kalıyorlar. Çekildikten kısa bir süre sonra da zaten Amerika'nın istemediği taraf, yani komünist taraf yönetimi ele geçiriyor. Ve Vietnam komünist bir ülke oluyor. Yani Amerika 60 bin tane askeri boşu boşuna orada öldürüyor. Yani Vietnam nasıl Amerika ile baş edemiyor diye merak ediyor olabilirsiniz. Tek başına olsa muhtemelen tabii ki Amerika Kısa sürede Vietnam'ı yok ederdi ama yani savaşı kazanırdı ama destekleyen Rusya ve Çin olunca silah sağlayanlar da uzun yıllar savaş bitmiyor. Ve Vietnamlılar da oldukça zorlu askerler. Amerikalılar baş edemiyor. Napalm bombaları atıyorlar hatta yukarıdan. Bombalar büyük yangınlara sebep oluyor, orman yangınlarına. Savaş zaten büyük oranda hep ormanların içinde geçiyor. Amerikalılara çok zor zamanlar yaşatıyor Vietnamlılar. Çünkü ormanlar adamların uzman olduğu alan ve Amerikalıların da gördü mü görmedi. Öleceksin mi ölmeyeceksin mi? Amerikalılar çok zorlanıyor. Sürekli yukarıdan uçaklarla, helikopterle bombalıyorlar ama Vietnamlılara tabii buna karşı önlem olarak her yere sığınak kazıyor. Ve doğal olarak tabii yukarıdan bombalamak bir işe yaramıyor. Zaten Amerika'da yani bu savaştan dönüp de yani ölmemiş gazi olarak geri dönenler de çok uzun bir zaman toparlanamıyor. Psikolojileri bozuluyor, intiharlar vesaire. Yani ciddi sonuçlar olmuş Amerika'da bu savaşın. Ne tarafa gideceğiz bakalım şöyle haritadan. Neredeyiz? Şu kampı ele geçirdik. Buradan nereden geçtim ben de? Dağdan. Nasıl geçmişim oradan? Şimdi şurada bir şey var. Anti-air gun dediğimiz uçak savar. Bu uçak savarları yok etmemiz gerekiyor ki uçaklar yukarıdan saldırabilsin. Aksi halde uçak saldırıyı çağıramıyoruz yani. Şunu da işaretleyip çağıramıyoruz. Bakın sağda Airstrike unavailable diyor. Yani oradaki şeyi yok etmemiz gerekiyor. Uçak savarı. Onu yok ettikten sonra tekrar çağırabiliyor hale geliyoruz. Bölge bölge bunlar. Farklı bölgelerde birçok uçak savar var. Onları yok etmemiz lazım. Ne diyor? Şöyle bir görev varmış. Bakalım. Heh, şurada hemen önümüzde. Burada Güney Vietnamlı askerler var. Esir olarak tuttukları bazı kamplar var. Onları kurtararak da şey yapabiliyoruz. Yani ek görev. Biri mi var ya? Şu ormanda da hiç gözükmüyor adamlar.
Hop. Kafadan gitti. Headshot. Hop içeride. Ulan öldü mü adam? Yok, ölmemiş. Şimdi şuradan bakalım bir. Nasıl vuruyor şerefsize bak. Bırak ulan onu. Al. Allah. Ah, gördüler. Görmeden indirdik. Ablacım. Ne yapıyorsun ablacım orada sen? İyi, görmeden.
American, help! I'm on your side. Thank you.
Şöyle adamı kurtardık.
Let me tell you something.
Evet.
Firebase Echo, this is Python 2-5. I've located and released an Allied POW.
We're talking to a Navy fighter with a full bomb load.
POW.
Take out that gun, and we'll pass him over to you.
Şu bambulardan da her yerde bulabilirsiniz bunu. Yakından şöyle adamın kafaya çaktı mı? Orada direkt dört kollu. Yani bize yer söyledi mesela bu adam şimdi. Şurada mesela şey var. Düşman kumandanı var. Orada da bir kamp. Oraya gidip nerede? Ona gidelim hatta şöyle. Şu içeri bir bakalım ya, malzeme var mıydı burada? Yok herhalde. Neyse. Ne var şimdi, silah bakalım. Neyse biz yine şunu alalım. Buna kim var? Ta oradaki adamı. Şu ormanda gezerken çiçekler bulacaksınız. Bu değil. Ya buna benziyor. 3 tane bulduğunuz zaman bir tane işte ilk yardım kiti oluyor. Bunu da geçerken böyle alabilirsiniz. Vietnam büyük oranda.